Herkese merhaba. Bugün sizlere sürpriz kekstra kek tarifim var. Özellikle çocukların çok seveceğini düşündüğüm bir tarif. Büyük küçük gerçi herkes seviyor o keki de. Hazır almaktansa böyle ev yapımı, annelerin yaptığı, içinde ne olduğunu bildiği bir kek olsun istedim. Bunlar için öncelikle malzemem 3 adet bu şekilde kırdım ben. Oda ısısında yumurtalarım var. Bir su bardağı sütüm olacak. Bir çay bardağı sıvı yağım var. 1,5 su bardağı toz şeker var. Birer paket vanilya ve kabartma tozunu koydum. Burada da elenmiş şekilde 2,5-3 su bardağı, yani ben 3 su bardağı eledim ama kekin kıvamına göre ayarlayacağım onu. Unum var. Şimdi yapım aşamalarına geçiyorum. Öncelikle 3 yumurtamla 1,5 su bardağı toz şekerimi çırpacağım. Ben bu şekilde köpürüp renk değiştirinceye kadar mikserle çırptım. Şimdi bir su bardağı sütümü ve bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Aslında standart bildiğimiz kek hamuru gibi bir şey oluyor. Bu şekilde çırpıcımla karıştırayım. Havasını söndürmeden dikkatlice karıştırın. Şimdi artık kabartma tozu ve vanilyayı ekliyorum. Unumu da eklemeye başlayacağım. Ben eledim. Siz direkt buraya eleyerek ekleyebilirsiniz. Bu şekilde kek hamurum oldu bence. Kıvamını da görün şöyle. Bu kıvamda yeterli. Yine bildiğimiz kek hamuru kıvamı. Şu kadar da unum kaldı. Belki yaklaşık yarım su bardağı kadardır bu. Siz de ununuzun ölçüsü, yani ununuzun markasına göre bu ölçü değişebilir. Benim gibi 2,5 su bardağı da yeterli gelebilir. 3-3,5 su bardağı da belki olabilir. Dikkatli, kontrollü bir şekilde eklersiniz ununuzu. Ben şimdi kalıbımı margarinle yağlayıp ona paylaştıracağım hamurumu. Bu şekilde kalıbımı margarinle yağladım iyice her yerine. Siz de keklerin güzel çıkmasını istiyorsanız mutlaka margarine yağlayın. Şimdi harcımı yarısına gelecek şekilde azar azar döküyorum. Muhtemelen hepsini almayacak. Kalıbı hani ikinci kez fırına koyacağım.
Ben bu şekilde yarısına kadar paylaştırdım ki kabarınca kötü bir görüntü olmasın diye, hani iyice taşmasın diye. Şimdi önceden ısıtılmış 170 derece fırında yaklaşık 35-40 dakika yine her zamanki gibi kontrollü bir şekilde pişireceğim. Sizin fırınınız eğer daha hızlı pişiriyorsa ona göre kontrol edip pişmesini sağlayabilirsiniz. Evet, keklerim fırından çıktı. Hepsi de güzelce kızardı. Yalnız siz dikkatli yağlayın. Ben biraz az yağlamışım sanırım. Çıkarırken sıkıntı yaşadım. Şimdi bir kısmını böyle sosladım. Benim şu şekilde bir sosum var. Marketten aldığım. Hazır sos kullanacağım. Yani sosunu kendim yapmayacağım. Siz dilerseniz karamelli, çikolatalı, bu benim çilekli. İstediğinizi kullanabilirsiniz yani. Dilerseniz eğer meyve şöleniydi galiba. Orman meyveli mi? Hazır pakette oluyor. Sosu kendiniz yapıyorsunuz. Onu da kullanabilirsiniz.
Ne?
Şimdi krem şanti, bir paket krem şanti bir çay bardağı sütle çırptım. Sıkma torbasına aldım. Bu şekilde dilediğim gibi süslüyorum. Dilerseniz krem şanti kullanmayabilirsiniz de. Ben bu şekilde hepsini kaplayacağım. Şimdi hepsini bitirdim ben. Şu şekilde renkli süslemelerim var. Dilerseniz meyvelerle süsleyebilirsiniz. Antep fıstığı serpiştirebilirsiniz. İstediğiniz gibi süsleyin. Çilek çok yakışıyor. Onu koyabilirsiniz. Ben böyle de çok yakıştırıyorum. Bir de size şu şekilde şimdi keserek iç kısmını da göstereyim. Keki de yumuşacık. Böyle gayet lezzetli bir şey oldu. Şimdiden deneyeceklerin ellerine sağlık diyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.